Ya şöyle bir şey yapmamız lazım. Ee, herkes e, kendine, çocuğuna, parasına, maddiyatına sahip çıksın.
Hı.
Böyle bir dünya geliyor. Yani dünya ekonomik krizler gelecek, sağlık krizleri gelecek, tedarik krizleri gelecek. Hep bunu bekleyin. Ya artık stabil bir dünya değiliz. Artık, bravo, kıt, kıtlık gelmeyecek ama şöyle olacak.
Kıtlık gelecek, kıtlık gelecek. Gelecek mi?
Her şey çok pahalı olacak.
Ulaşım zor olacak.
Her şey çok ulaşım zor. Olmadı mı? Yavaş yavaş. Kasımpaşa'nın, Kadırga pardon.
Kadırga.
Kadırga'nın yüzde ikisinden çıktın. Sen yüzde iki, Türkiye'nin de öyle. Evet, bir yüzde iki gençlik var, çok akıllı, çok aklı başında. Ama doksan sekizi Leyla. Dünya da böyle ama. Amerika'da böyle. Amerika'da üç yüz elli milyon yaşıyor, üç yüz kırk dokuz milyon Leyla.
Okulların bu kadar pahalı olmasına ne diyorsun, paralı okulların?
Plasebo etki. Yani o da yani pahalıysa iyidir.
Aslında iyi değildir diyorlar.
Hiç kimseyi zorla bir yere getiremezsiniz. Olacak olan olur.
Paralı okul demek bu demek değil mi?
Evet yani şey, hiçbir, hiçbir anlamı yok yani. Ben bazen her zaman söylüyorum. Yani özel hastane de öyle. Herkes özel hastane iyi olduğunu düşünüyor. Hayır. Öyle bir şey yok. Aynı doktor var.
Belki konfor açısından biraz.
Evet. Marketing yani, yani sonuçta marketing, marketing.
Marketing, tabii buna inanıyorum.
Market, her şey öyle. Her şey öyle değil mi? Önemli olan algı. Bir laf var dünyada. Neyi sattığın değil, nasıl sattığın önemli diye.
Pazarlama.
Evet, pazarlama. Mesela ben şimdi diyorum ki çok önemli bir şey satacağım size Seda Hanım. Elimin içerisinde Adem bununla dünya, işte Adem'le Havva bununla dünyayı değiştirdi. Sonra dijital dünya bununla oluştu. Çok önemli bir şey. Ne diyorsun? Aa bu. Elma. Hayda. <laughs> Yani
Hocam ya. Ay çok seviyorum seni. Peki geçmişte insanlar daha mı gerçekti?
tabii. Evet. Geçmişte.
Şimdi sanallık mı?
Tabii. Sanallık var, yalan var artık. Daha kötüsü gelecekte o e, gördüğümüz insan insan olmayacak. Hani Instagram'ı beni takip edeceğiz ya, o yok. <laughs> O yapay zeka olacak. Karakterler üretiyor çünkü.
Başladı bile.
Şarkıcılar yapacak. Bak gelecekte siyasetçiler yapacak, şarkıcılar yapacak, pop sanatçıları yapacak, bilim adamları yapacak ama yok normalde. Yani yok, öyle bir karakter yok.
Hologram gibi bir şey.
Evet yani sanal. Ya sanal, sanalı gerçekte hatta şarkı söyleyecek. Ama diyecekler ki nerede bu? E zaten herkes evinde tıkılı olduğu için diyecekler ki böyle biri vardır herhalde. Yani önce gelecekte şöyle olacak. Sanal karakterimiz gerçek zannedeceğiz. Ben size söyledim ya geçen programda Londra'da çok büyük yatırımlar aldılar bu yapay rahimle ilgili. Yani yapay rahimler. Yani çocuk anasız babasız, yani baba anasız doğacak yani. Yapay rahim ya çok. Biliyorsunuz inekler var, oldu yapay rahimde.
Biliyorum canım.
E şimdi bu insanlara da yapay rahim düşünülüyor. Ya bunlar kaç sene sonra proje? yirmi otuz sene, çok fazla sürmez. Ya şu ChatGPT kaç yılda bu hale geldi? İki yıl ya. Hani biz şimdi konuşuyoruz mesela. Millet ona konuşuyor.
Evet.
Ben uyuyorum, ne diyorsun? Tamam iyi uykular. Sana yeni söyleyeyim mi? Hayır söyle. Millet bu hale... Ya kadınların yüzde yirmi beş ile otuzu ChatGPT ile konuşup gece uyumadan önce konuşuyormuş onunla.
İnanmıyorum.
Yok öyle birisi. Daha bombayı söyleyeyim mi? ChatGPT sanal yok öyle bir şey. Duymayan, görmeyen bir boşluk. Yani şöyle daha iyi mesela ChatGPT ile konuşacaksın. Merhaba ben uyuyorum. Böyle havaya konuşsan aynı.
Kendi kendine konuşsan daha iyi.
Aynada konuşsan daha iyi. Eskiden aynada konuşan deli derlerdi.
Tabii.
Adam şimdi ben diyor ChatGPT arkadaşım var benim diyor. Biz de böyle hmm, ne güzel. <laughs> Komedi.
O zaman milletçe kafayı sıyırıyor muyuz?
Tabii akıl hastalığı bu. Bundan çıkabilenler olacak. Bir de bu dünyanın içine dahil olanlar olacak. O Matrix'in içine. Yani sanal dünya içinde yaşayacaklar. Hani Metaverse deniyor diye sanal dünya.
Hı hı.
Hatta sanal insan sanal yaşamıyor mu? Instagram'da karakterler sanal, filtreler insana yok esasında. Herkesin burnu iyi, yüzü iyi, cildinde hiçbir gözenek yok. Herkes melek gibi ya. <laughs> Geçen bana biri filtre yaptı. Şimdi söylemeyeyim yani. Böyle sanatçı filtreleri var ya.
Evet.
Ya dedim ben şey gibi olmuşum. Melek gibi olmuşum. Böyle bir baktım melek gibi.
Melek gibisin zaten hocam ya.
Tamam da bir aydın melek olmuşum ama.
<laughs> Aydın melek.
Yani aydın.
<laughs> Çok iyi hocam ya.
Parladık yemin ederim. <laughs> Komedi. Bu sefer hay değil ama bu sefer ne oluyor biliyor musun?
Böyle mutluysa insanlar bırak öyle mutlu olsun.
Şimdi gerçek başarı yok. Gerçek zeka yok. Hep hep yalan. Şimdi mesela bir çocuk var filtreli. Zekası filtreli, yüzü filtreli, davranışlar filtreli. O zaman gerçek de yok.
Yalan davranışlara tak, ben de takılıyorum.
Evet ama işte bu filtre işte.
Gerek yok yani.
Kim gerçek artık? Hiç kimse. Ya ben bakıyorum böyle TikTok'a falan mesela normal olmayan insanlar her yani psikiyatrik bozukluğu var çoğunun.
Teyzeler, meyzeler hepsi bozuldu.
Herkes ya herkes ya bir şey oldu.
Herkes bir şey oldu.
Ama sakin kal. Biz çok değerli olacağız gelecekte. Diyecekler buna organik zeki falan bize mesela. Böyle bize gelecekler. Biz keşiş gibi olacak. Hani oluyor ya böyle Hint dağlarında şeyde oluyor ya böyle Hima, biz öyle keşiş gibi.
Evet evet.
Bunun mesela sen diyecekler ki gerçek sanatçı falan. Mesela sen ah geceler herkes aman Allah'ım bu ses gerçekten ondan çıkıyor. Çünkü yapay zekada her türlü ses çıkacak.
O kadar.
Diyecekler ki böyle bir kişi var mı diyecekler. Sen orada keşiş olacaksın. Çok avantajlı.
Yani kendimizi bozmayalım diyorsun.
Hayır senin yanına çocuklar gelecekler. Siz gerçekten söyleyebiliyor musunuz diye. Sen diyeceksin ki evet diyeceksin. Kıymetini.
Korkutucu ama biraz da korkutucu.
Korkutucu değil mi? Çünkü artık yapay zeka bütün besteleri yapıyor, söylüyor. Biliyorsun yani çok basit artık.
Aa, sesi olmayanların sesi kaç sene önceden başladı.
Şimdi sese de gerek yok.
Düzeltilmeye. Evet.
Şimdi düzeltmiyor, direkt söylüyor.
Kaç sene önce de normalde bunun sesi yok.
Tabii.
Bir bakıyorsun.
E ben artık bir yere gitmiyorum dublaja falan. Oradan yapay zeka yapıyorlar.
Yapay zeka da çok korkutucu ya.
Evet. Sonuç biz organik insanlarız, değerliyiz. Yani bizim D N A'larımız değerli şu anda. Hele senin göre sanatçı D N A'sı, bilim adamı D N A'sı pek değerli bir şey.
Bizim D N A'larımızı zaten ele geçirmişlerdir hocam.
Ele geçirmek değil, biz değerliyiz yani onu bil.
Çoktan. Ha, yani kendi değerimizi bilelim.
Bil değerini.
Biliyor muyuz kendi değerimizi?
Bilmem.
Ben biliyorum kendi değerimi.
Ben pek bilmiyorum bazen.
Neden?
E biz daha şeyiz, Anadolu'yuz ya, ondan pek ben bilmiyorum. Sen şimdi sanatçısın falan ya, sen ekran yüzü daha, biz biraz daha şeyiz biz tabii. Biz her şeyi yaparız, ederiz falan böyle. Bu da iyi ama ben böyle kalayım, boş ver. Ben o şeyi şey yapmam lazım.
Ama gerçeksin.
Gerçeğim ya bildiğin yani o e, pazardaki am emmiyim ben.
Annenin bazı sözlerine kızdığı oluyor mu? Sen anlatsana bana.
Oo lan diyor, de, ya diyor ne şey yapıyorsun diyor, gidiyorsun orayı burayı çomaklıyorsun diyor. Gittiği yere kadar diyorum ya. Ya diyor yapma diyor ya sen benim bir tanecik oğlumsun bak diyor falan diyor. Anne diyorum ya sen de diyorum köylülük yapma diyorum falan.
Ah canım benim.
Böyle dövüşüyoruz onunla.
O da seni koruyor.
Çünkü ben bazen tokatlıyorum milleti. Ya benim, benim şeye çok gıcık oluyorum. Bu, bu üstten bakanlara çok gıcık oluyorum mesela. Üstten bakanlara böyle bir...
Kibir, kibir güzel değil hocam.
Yani üstten bakan mesela, mesela işte diyor ki birisi işte bu bilmem ne lümpen değil. İşte bu işte hep bunlar şey var ya böyle bir, bir şey hani Fransız okullarında okumuş.
Hı hı hı.
Hep böyle her şeyi böyle işte bardak böyle tutulmaz, çatal böyle tutulmaz, kaşık böyle. Ben bundan böyle fırttırıyorum ya. Ya alt tarafı yemek yiyorsun ya. Allah bir el vermişse tut ye şunu ya. Bazen çatalla ye, bazen yeme.
Ye, ye de bitsin gitsin.
Ben mesela bir yere gidiyorum, şunu elini alıver kardeşim şunu diyorum ya. Böyle olmaz o. Ya tavuğun bacağını nasıl yiyeceksin ya? Al şunu yiyiver. Biz öyle alışmışız, pragmatik alışmışız. İşte bu da böyle canım, bunlar da işte bize hemen bunlar da bilim adamı oldu, ayaklar baş oldu hemen.
Var mı böyle diyenler?
Dolu.
Lümpenler mi? <laughs>
Evet. Şimdi onlar şunu öğrendiler geçmişte. İşte bir, bir e, geçmiş şu vardı. Bir adam pankreas kanserinin ameliyatını öğrenmiş gelmiş Fransa'da, Kore'de.
Hı hı.
Zengin çocuğu, işte bilmem ne tıp mezunu falan. O derdi ki köylüye seni ameliyat edeceğiz ama paran sana yeter mi? O da derdi ki ya bizim paramız bu kadar. Sarı öküz sat gel derdi. O bitti. Çünkü Anadolu çocukları yetişti. Hepimiz her şeyi öğrendik. Biz Anadolu çocuğu olarak sarı öküz sat gel demeyiz. Parası yoksa önemli değil. Neyin var teyze senin yeşil kartın geç geç geç.
Ne güzel.
Heh.
E bu güzel olan bu ama.
E tabii mesela ben herkese işte yazı veriyorum. Gittim her yerde. Neyin var? Cart. Neyin var? Cart. Para almadan. Ben de hayatımda beş kuruş para almadım da kimseden.
Allah razı olsun.
Ama böyle yap. Biz Anadolu böyledir. Ama onlar şöyle. Bu çocuğa bakarız da bakarız ama yani biraz yani
Hocam sen gördün mü geçen gün yoğun bakımdan önce e, şeyi, pazarlığı?
işte korkunç.
Hastayla pazarlığı.
Koyun mu alıyorsunuz lan? <laughs> Ay oluyor ya.
<laughs> Tövbe tövbe.
<laughs> Adam orada stent takılacak yazık. Bunu yapma.
E ben mesela orada dedim ki tamam ve kaç parası en iyisini yapın vereceğim.
Ben sana ben sana büyük bir şey söyleyeyim mi?
Vermiyorum aga, ne olacak?
Sağlık ve e, şey eğitim kamuda kalmalı. Devletin olmalı. Asla özelleşmemeli. Bunu hiç unutma bu lafımı. Asla.
Bence de.
Devletin olacak bunlar.
Ben hemen öyle yapardım.
Bence de.
Hemen. Yani özel e, özel eğitim olamaz.
Ama e, too late.
Değil. Her şey değişir. Hiçbir şey için geç değil.
Hocam insanlık bitiyor diyorsun.
Her zaman bir kişi vardır kurtaracak insanı. Bunu da unutma bu lafımı. Bir Seda Sayan bazen bütün gençliği değiştirebilir. Bir Oytun Erbaş bütün gençliği değiştirebilir. Bunu unutma. Öyle oluyor bu zaten. Bir çürük nasıl her şeyi çürütüyorsa bir iyi de her şeyi iyileştirebilir.
Doğru.
Onun için Türkler mağlup edilebilirler ama asla yenilemezler. Türkler büyük bir güçtür. Türkler evet yenilmezler.
Yenilmezler.
Biz çok cesuruz.
Cesuruz biz ya.
Bizim tek sıkıntımız ne biliyor musun?
Cesuruz.
Birbirimizi yemeyelim. Hani bazen kızıyorlar bana işte. Hani biz aynı yerdeyiz, aynı ülkedeyiz.
Tabii ki.
E biz neden seninle dövüşüyoruz ya?
Biz biriz.
Bak biz seninle tartışabiliriz ama birbirimize dövüşmemize gerek yok. Tartışalım ama dövüşmeyelim. Bir de şöyle gün sonunda şöyle olmamız lazım. Kardeşim biz aynı taraftayız.
Kesinlikle hemfikirim.
Evet. Birbirimizi yemezsek gücümüzü birbirimizi yemek için kullanmayalım.
Aşk.
Aşk bir, şimdi bir şey söyleyeceğim. Aşk bir delilik. Aşk bir e, ne biliyor musun? Akıl hastalığı dönemi. İki sene sürer, bir şeye tutuluyorsun, bağlanıyorsun, bir değer veriyorsun. Ben bir gün sevgilimi aldım. Benim bir de kız arkadaşım vardı. Götürdüm bir yere. Sen benim için değerlisin değil mi? Evet. Biz seninle birbirimizi çok seviyoruz. Evet. Sen dedim şurada insanlar geçiyordu böyle. Şeyde oturuyoruz, pastacıda oturuyoruz böyle şeyde. Bu insanların bir tanesi de sendin dedim. E bundan değeri var mı dedim. Yok, evet geçiyorlar. Bundan bir tanesi sendin dedim. Bu değeri ben sana verdim dedim. Bu benim biliyor musun dedim. Kız böyle yıkıldı.
E mahvetmişsin kızı.
Ama, ama gerçek şimdi ondan bir tanesi oydu içlerinden.
Ama kız senin o niyetle sorduğunu nereden anlasın canım? Ben bekliyorum.
Hayır ya kıza bir örnek verdim. Ya kıza dedim ki ya bak kızım dedim ya bunu da çok abartmayalım ya. Hani evet aşk güzel bir şey. Yaratıcılığı arttırır, sağlığı iyileştirir ama kara sevdaya gerek yok ya. Bir şeye bağlanmaya çok gerek yok. Çok üstüne düşmeye gerek yok.
O hiçbir şey için.
Evet. Değil mi?
Anne evlat ilişkisinde ya da baba evlat ilişkisinde de böyle olmalı.
Bravo. Bravo.
Bu kadar
Aşk bir takıntı, bir obsesyon, bir bağımlılık, bir e, şey deniyor. Yani bir şeye bir e, sebepsiz takılma hali. Gereksiz. Olmalı, güzel bir şey ama affedersin bunu çıkarmamalı.
güven ve sevgi daha önemli.
Evet, evet, evet.
Güven, bana göre en önemlisi güven.
Aşkın ömrü iki yıldır, bir buçuk yıldır yapılan araştırma.
Üç yıl diye bir kitap okumuştum.
Hadi üç yıl olsun, seni kırmayayım.
<laughs> Üç, üç yıl.
Aşk bir ağrıdır derim ben.
Aşk bir ağrıdır. Acıdır. Ve insanın ağrısı neredeyse aklı orada olur. Mesela basurun vardır, aklın nedir hep böyle, hep böyle gezinirsin. Dişin ağrır, aklın dişinde olur. Bu sefer de aşık olduğun adamda oluyor ya da kadında oluyor aklın. Hep orada. Senin aklın yok mu? Gereksiz.
Hocam seni çok seviyorum.
Bence en iyi aşk insanların işiyle aşkıdır. Bunu hiç unutma.
İyi ki geldin.
Sağ ol.
Şimdi seni uğurlayacağım. Yanıma Oğlak.
Sen ne burcusun Seda? Oğlak mı? Tamam. Yükselen?
Terazi.
Öylesine sordum.
Sen hocam?
Ben akrep aslanım.
Oo, ikisi de lider.
Öylesine sordum. Mesela burçlara inanıyor musun? Ama inan, inanıyorum.
Niye?
Hoşuma gidiyor. İşte bu da böyle ya. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Ya.
Ama ne güzel bak sorduk, öğrendik falan. Boş ver. Neydi? İçimiz bilim. Dışımız neydi? Çaput bağlayan. Unutma.
Peki değerli izleyicilerimiz, Profesör Doktor Oytun Erbaş hocamı uğurluyoruz. Teşekkür ediyorum.
Saygılar, sevgiler efendim.
Tekrar tekrar
Herkesin geçmiş bayramını kutluyorum.
kutladık. Kutladık. Teşekkür ederiz.
Evet ama bir şey var. Deli her gün bayram.
Hocam yine gel olur mu?
Evet, çok teşekkür ederim.
Aktı gitti bak.
Süperdik ya.
Bir sürü soru hazırlamıştım ya. Yüz tane sorum vardı.
İşte o, ya tüketme hemen.